Değerli takipçilerim, Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle özellikle kış aylarında severek hazırlayacağınızı düşündüğüm nefis brokoli salatasının tarifini paylaşacağım. Sofralarınıza renk katacak, üstelik de çok sağlıklı bir tarif. Dilerseniz yapımına başlayalım. Öncelikle bir adet orta büyüklükte brokoliyi bir bıçak yardımıyla çiçeklerine ayıralım. Yeni ve en güncel tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Ve ardından kaynamış suyun içerisine brokolileri ekleyip 1-2 dakika haşlayalım. Brokolilerin vitamin değerlerinin kaybolmasını istemediğim için 2 dakikadan fazla haşlamıyorum. Haşlanan brokolilerin suyunu süzüp soğuk suya ekleyip şoklayalım. Ardından salatanın sosu için 5 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 adet limon suyu, 1 çay kaşığı tuz, rendelenmiş bir diş sarımsak ekleyip sosu güzelce karıştıralım. Daha sonra közlenmiş ve doğranmış 3 adet kapya biber, jülyen doğranmış 4-5 adet kornişon turşu, 1 çay bardağı mısır, 1 çay bardağı çekilmiş ceviz ve süzdürdüğümüz brokolileri ekleyip salatayı güzelce karıştıralım. Salata hakkında görüş ve önerilerinizi her zaman yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Son olarak üzerine nar taneleri ekleyelim. Tadına doyamayacağınız nefis brokoli salatamız servise hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.